Milyonlarca kişinin soluksuz izlediği Müge Anlı, gazetecilik hayatına başladığı günden bu yana tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Hatta bir açıklamasında daha ilkokul, ortaokul ve lise yıllarında arkadaşlarının kendisine "senden çok iyi bir gazeteci olur" sözlerini dile getirdiğini aktaran Müge Anlı, herkesi şaşkına çevirmişti. Başarısına başarı eklemeye devam eden ünlü sunucu hakkında son derece çarpıcı bir gerçek ortaya çıktı. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olan Müge Anlı, televizyon kariyerine ilk olarak magazin programları ile başladığı ortaya çıktı. Daha önce sunuculuğunu geçen ünlü gazetecinin kariyer basamaklarını büyük bir hızla tırmandığı, milyonların şahit olduğu bir olaydı. 1999 yılında gazeteci Burhan Akdağ ile dünya evine giren Müge Anlı, evliliğine 2018 yılında son vermişti. Boşanma sebebi ise herkesi şaşırttı. Burhan Akdağ'dan bir kızı olan Müge Anlı hakkında ortaya çıkan gerçek herkesin şaşkınlık yaşamasına neden oldu. Ünlü sunucunun bir evlilik yaşadığı ve boşandığı bilinen gerçekler arasındaydı. Fakat bilinmeyen bir gerçek yeniden gün yüzüne çıktı. Müge Anlı'nın eski eşi Burhan Akdağ'dan boşanma nedeni ise Müge Anlı ve eşinin olaylı bir şekilde boşandığı ve hatta Müge Anlı'nın eşi Burhan Akdağ'dan şiddet gördüğü olarak belirtildi. Hatta basında bu konuyla ilgili birçok iddia olduğu da ifade edildi. Müge Anlı'nın eski eşi Burhan Akdağ'ı yıllar önce şiddet gerekçesiyle şikayet ettiği belirtildi. Fakat Müge Anlı ve Burhan Akdağ'ın şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşandığını belirten ifadeler arasında yer aldı. Milyonlarca kişi öğrendiğinde bu haberle beraber şaşkınlığına engel olamadı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.